Pilavı Dilek yaptı. Kendi usullerine göre. Afiyet olsun.
Beğeneceğinize eminim.
Aa öyle mi? Çok güzelmiş gerçekten. Neden beğenmeyelim? Herhalde beğeniriz canım.
Ramazan, sen de boş durma evladım. Ayran yapmıştım mutfakta. Hadi kap da gel.
<laughs> Tamam, hemen getiriyorum öğretmenim.
Salatadan alın çocuklar.
Bırakayım. Anne. Bak ne yapmış. Cemile. Alırım alırım. Şöyle alayım.
Cemil'im, ekmek bari.
Tabii tabii buyur.
Oo maşallah, ayran da yörük ayranı gibi. Yayıkta yapılmış sanki ya. Bu ne ya? Siz ne yaptınız böyle? Bu pilav ne?
Az geldiyse doldurayım biraz daha.
Yok yenge, zaten depeleme dolmuş bu.
Yersin yersin, sende öyle potansiyel var. <laughs> O tabaktakiler bitecek. Tamam mı? Eğer onlar bitmezse yirmilik cetvel geliyor. Afiyet olsun Ramazan.
Ha, öyle diyorsunuz yani. Hadi hadi.
Oh,
Yarısı.
Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Çok güzel.
Yenge vallahi senin de bu pilavların gerçekten çok güzel. Ne koydun bunun içine?
Pirinç.
Oh, normalde buna su da katılıyordu aslında ama. Bire bir buçuk. Tereyağı falan da hiç fena olmazdı. Biraz tuz.
<laughs> Anlamadım.
<laughs> Çok güzel yani, aşırı güzel. İnsanın bunu yedikçe yesi geliyor.
Biraz daha.
Ha, ayran doldurayım ben.
Taner, bitirmişsin pilavını ver.
Ha, pilavın bitmiş ya.
Ver ver.
Bitmiş. Evet. Bit Al. Koy biraz.
Evet evet koy ya onu biraz daha koy.
Tansiyonum düştü amcaoğlu benim. Hemen bir ayran içmek gerekiyor çünkü. Ayran iyi.
Biraz daha koyarsın. Çok ben beğendim de onu.
Veysel?
Çok yedim.